Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kıvırma ayağını nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim size. Kıvırma ayağı ne işe yarar? Şu şekilde kumaşlarımızın kenarlarını kıvırmak için kullanıyoruz. Bu şekilde genelde şal kenarları ya da ince kumaş parçalarımızın kenarlarını kıvırmak için kullanılan bir ayak. Şimdi onu nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar kumaş parçasını yarım santim kıvırıyoruz. Bu şekilde hafiften kıvırarak da makinenin altına sokuyoruz. Kumaş parçasını aparanın içine sokmamız için iğneden yardımcı alabilirsiniz. Şöyle iğne yardımıyla makinenin altına yerleştiriyoruz. Aparatın içinde şu an için bu kumaş parçası. Ve ayağımızı indiriyoruz. Baskı ayağımızı indirdik. Başlangıcı yapacağız. Başlangıç önemli arkadaşlar. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş hareketler yapmamız gerekiyor. Kumaşın tam olarak aparatın içine oturduğundan emin olmamız lazım. Şu şekilde. Evet. Arkadaşlar kumaşı makinenin ayağın altına verirken yani kumaş parçasının ayağın altına geçmediğine emin olmamız lazım. Şu şekilde hafiften yukarı doğru kaldırarak yaparsak o hatadan kurtulmuş oluruz. Şu şekilde. Sona doğru kumaşı geniş verelim bakalım nasıl olacak. Sona doğru kumaşı geniş verirsek bakalım nasıl bir hatayla baş başa kalacağız. Görüyorsunuz. Hemen ayağın altına atıyor ve bozuk bir görüntü elde ediyoruz. O yüzden kumaşı eşitlememiz önemli. Bakalım arkadaşlar sonuç nasıl? Burada kumaşı geniş verdik. Görüyorsunuz hata oluştu. Diğer yerlerdeki görüntüye bakalım.
Bu şekilde. Diğer yerlerde görüntü güzel. Sanki hafiften burada başlangıçta bir bozukluk varmış gibi ama bu başlangıçtaki hata affolur yani. Gerisinde şu şekilde görüyorsunuz dikişin düzgünlüğünü. Burada bilerek hata yaptık. Çünkü kumaşı nasıl vermemiz gerektiğini anlamamız açısından. Evet arkadaşlar. Bu ayak bu işe yarıyor. Bu şekilde temiz bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bir nebze de olsa faydalı bilgi verebiliyorsak ne mutlu bize. İyi çalışmalar.